Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Barış Aygener. Dickens'ın bir romanı var. İki Şehrin Hikayesi adında. Kitabın ilk cümlesi bana her zaman ilgi çekici gelmiştir. Şöyle başlıyor yazar. Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Umudun baharıydı, çaresizliğin kışıydı. İçinde bulunduğumuz günleri anlatıyor gibi, değil mi? Yaşadığımız günler zamanların en iyisi olabileceği gibi zamanların en kötüsü de olabilir. Zaten öyle olacak. Bazıları için fırsat, bazıları içinse kriz. Peki bu neye bağlı? Bir Çin özdeyişi var. Değişim rüzgarları estiğinde akılsızlar duvar örer, akıllılar rüzgar değirmeni yapar diyor. Gerek kendimiz, gerekse gençlerimiz için değişim rüzgarını karşılayacak rüzgar değirmenini nasıl inşa edeceğiz? Nasıl hazırlık yapacağız? Yeni nesil alanlar neler? Dikkat edelim. Bu alanlar aynı zamanda gençler için kariyer alanları. Yenilenebilir enerji alanları, özellikle güneş enerjisi, hibrit araçlar, uzay, yapay zeka, arttırılmış gerçeklik, genetik giyilebilir teknoloji, tarım, çevre, iklim, kripto para, siber güvenlik, algoritma bu alanlarda akademisyen, uzman, mühendis, tasarımcı olabilir. Bu alanlara yatırım yapabilirsiniz. Bu yeni nesil alanlara yatırım yapanların yüzleri gülecek. Bunlar uzak geleceğin kavramları değil. Zaten çağın hızının farkındasınız. Unutmayalım, gelecek geldi. Gelecekte sürdürülebilir, başarılı işi olsun isteyen hangi alanda, konuda, pozisyonda, rolde olurlarsa olsunlar özellikle bazı becerileri kazanmalıdır. Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.